Ya sizin bir ameliniz olmayabilir arkadaş. İlminiz olmayabilir. Siz Allah için Allah dostlarını sevin arkadaş ya. Sevin. Şems-i Tebriz'e haşhaşi denir mi ya? Koca Mevlana'ya tapıyor ona denir mi ya? Muhittin Arabi'ye büyük gavur denir mi ya? Rıdvanullah aleyhi ecmaîn. Bu kadar evliya, o Ahmet Yeseviler, bunlar, bunlar bizim hamurumuzu yoğurmuş, sevgi hamurumuzu yoğurmuş. Muhabbet, bunların sevgisiyle biz yaşıyoruz. Yunus Emre'ler öyle mübarek zatlar. Bunlar hep Allah dostları, veliler. Bazı sözler olabilir, Niyazi Mısri öyledir. Bazı sözlerinde anlaşılamayan muğlak manalar olabilir. Bunlara şerh lazımdır. Muhittin Arabi diyor ki bizim kitaplarımıza bakmak haramdır. <laughs> Hadi bakalım. E niye yazdın? İmtihan olsun diye. O zaman da Allah'a da dersin ki niye şeytanı yarattın? Allah'a diyebilir misin niye şeytanı yarattın? Senin içindeki iblisliği meydana çıkartmak için der. Bizim kitaplara bakmak haramdır. Nahnu kavmun yahrumun nazaru fî kutubina. Biz bir toplumuz ki kitaplarımıza bakmak haram. Muhittin İbn Arabi nasıl bir zattır? Bütün ulema evliyadan duydum ki el-i'tikad fi İbn Arabi nisful velâye. İbn Arabi'nin veli olduğuna inanmak bile veliliğin yarısıdır. Çünkü çok ağır konuşmuştur, zor konuşmuştur, muhlak konuşmuştur. Fütuhat-ı Mekke'yi yazdığı zaman Mekke'de kitabı Kabe'nin damına koymuştur. Ya Rabbi reddolunan bir şey varsa bir sene içinde imha eyle demiştir. Kabe çok rüzgarlı bir yerdir. Yağmur da yağdı mı feci seller gider. Ve Kabe'de bir sene o kadar rüzgar, o kadar şey, o zamanki mürekkep, baskı yazısı değil, bir yaprağı bile yerinden bir senede oynamamıştır. Ondan sonra çıkıp Kabe'nin damından makbul oldu ya Rabbi almıştır. Bu İbn Arabi'dir. Bundan, sen nasıl uğraşırsın? Hani aynı şey Mevlana. Ne diyor Mevlana? Bir ok atacaksın diyor yani. yedi yüz sene sonra konuşturacaksın. Hakikaten tam yedi yüz vefatından yedi yüz sene sonra bütün dünya Mevlana demeye başladı. Bir şey konuşacaksın diyor. yedi yüz sene sonra konuşturacaksın. Hüner odur diyor. Bunlar böyle zatlardır. Sen Mevlana'yı Haşhaşi Tebrizi'ye bilmem ne. Sen ne konuşuyorsun? Sen kimsin? Seni kaç kişi tanıyor? Seni sen, arkandan senin hakkında kimle konuşacak? Sen İslam'a ne hizmet ettin? Bu mübarek zatlar dünyanın gavurunu Müslüman ediyor. Mezarında Müslüman ediyor. Akın akın geliyor, kabrine gelen Müslüman oluyor. Senin suratını gören dinden çıkıyor ya. Arkadaş, dinleyen hepten zındık oluyor. E bu, bu sen ne konuşuyorsun sen? İbn Arabi'ye, Muhittin Arabi, Mevlana, Mevlana.